Arkadaşlar merhaba. Kütahya'nın dağına kar yağdıysa, biz de dağa çıktıksa kar helvasını yapmadan olmaz. Önce kullanacağımız malzemeler: hanım görmeden çaldığımız bir tane tabak ve çatal. En orijinalinden bir kar. Akay leblebiden
Reklam yok abi, reklam yok. Reklamı kapatalım. Lütfen.
badem, ceviz atıyoruz. Adana Pozantı'dan el yapımı pekmezimizi. Oh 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 oh. Atıyoruz.
Gerçekten muhteşem.
Sakın dolaba koymayın arkadaşlar. Zaten hava yeterince soğuk.
Aynen.
Mikserle karıştırmak, blender'a atmak gibi şeyler yapmak istesek de doğada böyle bir şansımız yok. En doğalından, en organiğinden. Ben bu hayatı yaşıyorum, sizi bilmem. Ne diyorum? Yaşamaya geldimse yaşayalım. Bana afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Pekmez tadıyla birlikte badem, ceviz, en sonunda karla birlikte güzel bir lezzet. Herkese şiddetle tavsiye ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.